Arkadaşlar ben Mert, bu videomda sizlere Bitcoin borsalarında nasıl al sat yapılır bununla ilgili bir video çekiyorum arkadaşlar. Ee, öncesinde video bu açıklama kısmında nasıl para yatırabileceğinize dair videomu bırakıyorum arkadaşlar. Daha önce hiç para yatırmadıysanız borsaya oradan paranızı yatırabilirsiniz, yani T L olaraktan. Daha sonrasında kripto para al sat işlemlerini yapabilirsiniz arkadaşlar. Ee, videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Bitcoin videoları kanalımda mevcut. Bugünden sonra da e, Bitcoin videolarını sıklaştıracağım arkadaşlar. Öncelikle para yatır dedikten sonra arkadaşlar burada yatır çek kısmı var. Zaten nasıl yatıracağınızı açıklama kısmındaki videoda belirttim. Parayı yatırdıktan sonra arkadaşlar varlıklarım kısmında bakın T R'ye var, yani Türk lirası. Ee, burada yüz lira yatırdıysanız örnek veriyorum yüz lira paranız olur. Daha sonra yapacağınız şey, durun şu an benim hiç T L'm yok. Şu an Ethereum'larımı satayım, T L çevireyim arkadaşlar. yüzde yüz E T sat. Onayla. Bakın anında Ethereum'um T L olarak döndü bana arkadaşlar. yüz on iki T L para var hesabımda. Şu an parayı yatırdığınızı varsayıyorum. Yatırdıktan sonra arkadaşlar burada bakın burada bütün coinler var arkadaşlar. Almak istediğiniz coin'e geliyorsunuz. Ee, örnek veriyorum ben şu anlık X R P alacağım arkadaşlar. Geliyorsunuz X R P'ye. Burada bakın al ve sat var. İlk önce alım yapacaksınız. Al diyorsunuz arkadaşlar. Al dedikten sonra burada bakın kullanılabilir T L miktarınız yazıyor. Burada kaç T L'lik almak istediğiniz var. Tüm paranızla almak istiyorsanız direkt şuradan yüzde yüze basın arkadaşlar. Tüm parayı yatırıyor. Ama ben yüz lira yatırdım ama bunun elli lirasıyla X R P almak istiyorum. Diğer ellisiyle de farklı coin almak istiyorum derseniz arkadaşlar şöyle yapıyorsunuz. Yani mantık şu. Şurayı siliyorsunuz. Şuraya elli T L yazıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra X R P al diyorsunuz. Ben şu an bütün paramı almak istiyorum. O yüzden yüzde yüz diyorum. X R P al diyorum. Bakın burada ortalama değişim fiyatı komisyon sıfır nokta yirmi kuruş. Yani yirmi kuruş komisyon, yüz on iki liralık işlemde yirmi kuruş komisyon kesiyor, kesiyormuş borsa arkadaşlar. Buradan onayla diyorum. Onayla dedikten sonra arkadaşlar bakın anında param geldi arkadaşlar. Şu an bakın param şu anda X R P'de gördüğünüz üzere arkadaşlar. Ee, az önce üç yüz yirmi üç falandı sanırım, üç yüz yirmi beş falandı. Şu an üç yüz kırk dokuz oldu arkadaşlar. Aynı mantık satmak istediğiniz zaman da coin'i X R P varsa elinizde arkadaşlar. Yani mesela bunu ben kaçtan aldım? dört nokta altıdan aldım. Bu coin arkadaşlar örnek veriyorum. Yarın beş lira olduğu zaman e, ne olacak? Benim param kârda olacak. Haliyle geleceğim buraya X R P sat diyeceğim arkadaşlar. Sat dedikten sonra tüm coinlerimi satmak istiyorsam bunu tıklayacağım. Bakın bin altı yüz liralık işlemde kestiği komisyon iki nokta doksan kuruş. Yani düz hesap üç T L kesiyor arkadaşlar. Yani komisyon fiyatları gayet düşük arkadaşlar. Ee, orada işte sat diyorsunuz, mantık bu. Yani en düşük fiyattan alıp en yüksek fiyattan satıyorsunuz ama Bu hangi coin'i alacağınız size kalmış arkadaşlar. Ben herhangi bir coin önermiyorum. Ben uzun vadeli işlemler yapıyorum. Diyerekten e, arkadaşlar kanala abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Yorum kısmında anlatmamı istediğiniz, göstermemi istediğiniz, bilgi istediğiniz bir şey varsa arkadaşlar bunu belirtin. E, bunun da videosunu en kısa zamanda çekip kanala yükleyeyim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.